Gelmez arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Çünkü bugün sizlerle PS açacağız.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Aynen öyle, baksanıza bayağı biriktirdim.
Şu an Murat televizyon sesini açtı ve beni duyuyorsanız ses az çıkıyor.
Bunları da elmasla açarız zaten arkadaşlar. Aynen öyle. Azrail. Azrail oyuncu ünvanı var, onu da alacağız arkadaşlar. Ben de hemen bunu fırlayayım ya.
Eğer izliyorsanız ses az çıkıyor.
Ya valla görev yapmaya o kadar üşendim ki. Aç. Hop aç.
Anlayın ve bana yorumlara yazın ses az çıkıyor, çok çıkıyor diye.
Okey, bitti. Devam. Battle Pass'i, Brawl Pass'i artık her neyse <laughs> açmaya başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın kaç karakteri açtım.
Umarım bu videoda karakter çıkartabilirim. Hop Mücevher.
Sizler bana demiştiniz ki 10 karakterin var demiştiniz.
Hemen, ya ben bunları niye alıyorum? Ben sadece bunları açacaktım, doğru, pardon. Ender! Ender! Ha. Ah, evet, kötü başladık, kötü başladık.
Ben de karakterleri açtım.
Bir super rare'la falan başlasak iyi olurdu. Şunları alayım da Cordelius'u açarız bu arada.
12 karakter açtım.
Hop. Ne Ender lan, ne Ender?
10 karakterim vardı.
Ne Ender?
2 karakteri şimdi size söylüyorum.
Güzel bir şey versene. Destansı. Bir daha basacağım, gizemli ol. Gizemli ol.
Tabii ki bu aldığım Emz.
Gizemli ol.
Ve şu yeni aldığım Colt.
Oo, ne epic, ne epic. Ne epic.
Ve şimdi 13 karakterim olacak şunu açarsam.
Piper verdim. Bana ne Piper'dan? Ben Piper oynamıyorum. Hadi. Hadi.
Şu anda açılıyor diyor şurada.
Ya bir efsanevi.
Yani biraz 430 krediye ihtiyacım var.
Güzel. Abi video dışında çıktı. Videoda çıksa o kadar mutlu olurdum ki. Dün öyle şey yapıp da canım sıkıldı, bir oynayayım dedim. Chester çıktı ya. Oh, keşke videoda da çıksa ya.
Pizza'ya gidelim bakalım. Arkadaşlar kulübümü daha yeni açtım.
Keşke videoda da çıksa. O kadar şanslıyım ki. Hadi. Ya <laughs> Ender girdi ya.
Şu an ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Burada siz biliyor musunuz?
Ender bir duruyor. Delireceğim. Verir mi efsanevi?
Kulüp üyelerinin her zaferinde Mega Kumbara'ya ödüller eklenir.
Belki bir şansa verebilir ya. Süper Ender. Süper Ender.
Mega hediyeler, Star hediyesi ekler.
Ay bana dua edin. Bana dua edin de bu videoda bir şeyler çıkarayım. Ha, olmuyor, olmuyor.
Etkinliğin sonunda Mega Kumbara'yı açarak kendine düşen ödülleri alabilirsin.
Ama olabilir. İmkansız bir olasılık değil. Süper Ender. Destansı. Evet, evet. Altın, altın. Güzel. Altın iyidir, altın iyidir.
Bunlar.
Ay bir efsanevi verse o kadar güzel olacak ki.
Arkadaşlar
Efsanevi.
bir sonraki Mega Kumbara'ya 2 gram 3 saat.
İşte bu lan oğlum. Ya ben ne kadar şanslı bir adamım ya.
23 saat yani.
Hepsi bu arada.
Çok saat arkadaşlar.
Hepsi bu arada bu kralın sayesinde oğlum. Pembe sandalye git.
Şu an saat 12.
Pembe sandalye alır git bu arada arkadaşlar. Pembe sandalyenin kutsallığı bana efsanevi star hediyesi getirdi.
Saat 1 olduğunda 1, 2 olduğunda 2, tamam 6 olduğunda 6, 7 olduğunda 7, 10 olduğunda 10,
Yani bunu yetkililer bilir, artık yeniler de bilecek. Pembe sandalye bu kanalın kutsalıdır arkadaşlar. O kadar basit. Okey. Şu anda karakter çıksa da çıkmasa da umurumda değil.
11, 23 olduğunda 11, 12 olduğunda 12,
Hiper şarj falan verir en kötü yani. Ama umarım ki karakter verir. Ne açık değil bende. Meg açık değil.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23.
Cordelius açık değil. Lily vardı galiba efsanevi. O açık değil. Var birkaç tane açık olmayan efsanevi.
Arkadaşlar 12 bu Perşembe günü açılır.
Umarım çıkar. Hazır mıyız? Totem. 1, 2, 3. Karakter. Hoppa.
Perşembe günü olur 23 saat.
Ha. Yıldız gücü çıktı.
Burayı zaten okuduk.
İyi iyi iyi. Bir çiçek olmasından iyidir.
Şimdi bunun başını da okuyalım. Mega Kumbara nedir?
Sonuçta efsanevi yazdı mı yazdı.
Kulübe birlikte, kulübünle birlikte Mega Kumbara etkinliğine katıl.
Onun heyecanı bile bana yeter oğlum. Neyse. Ama bir efsanevi daha gelebilir. Bir efsanevi daha gelebilir. İmkansız değil. Nothing impossible brother.
Büyük ödüller kazan, katkıda bulunan kişi adına Max veya Kumbara ödülü.
Hadi. Hadi. Bir efsanevi. Bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Bir tane daha ateşle.
Arkadaşlar, şimdi takım kodu bu.
Verme olasılığı çok düşük de belki veririm. Ben şanslı bir adamım ya. Ben biraz ballıyım, biliyor musunuz?
Şimdi size kendimi tanıtacağım.
Şu son zamanlarda hele var ya, bende öyle bir şans var ki.
Ben Samet ve çok saygın.
Abo. Abo yani bende öyle böyle bir şans yok arkadaşlar. Durun bakalım. Hadi. Ya ne rare lan?
Arkadaşlar, ne rengi istersiniz?
Ne rare? İkidir bir rare deyip duruyorsun. Ver işte bir efsanevi ya. Bir karakter ver, o kadar video çekiyoruz.
Bence
Para basıyoruz oyuna be.
yeşil olsun.
Rare.
Arkadaşlar, bu arkadaşlık kare kodu.
Rare. Sıfır rare bile vermiyor. Bak verdi şimdi. Verdi şimdi. Hadi.
Kupam kaç?
Hadi hadi bir efsanevi hadi. Ya abicim.
520. 1000 kupaya yaklaşmama az kalmış biraz.
Abicim adamın asabını bozma. Ver ulan. Ver ulan efsanevi ver, adamın asabını bozma.
Ücretsiz paket. Ücretsiz.
Aa, efsanevi geldi.
25.
Okey, eninde sonunda zaten bir tane efsanevi yapacağız. Son yıldız geldi ama ondan önce bari Cordelius'u açmaya çalışayım ya.
Arkadaşlar biraz aldım. 300.
Cordelius iyidir. Şu kostüm ne? Şey mi bu?
Bunlar bizim paketlerimiz ve 73 tane pizzam var.
Karakterin adını unuttum ya. Surge!
Kulübü açtığımda geldi.
Aynen Surge kostümü. Kötü kalpli iskelet Surge. Abi bir yüzünü mü görsek?
Şimdi sizinle bir kataloğa bakalım.
Ha. Bir şey değil mi? Güzel kostüm bu arada. Kırmızı siyah tam benim favori renklerim.
Beraber biraz.
Baksanıza duvarda da var. Ama benim en sevdiğim renk yeşildir. Evet, bunu bilenler bilir. Seç diyelim.
Temalar.
Dur bakalım. Bu da abi bu güzel değilmiş ki.
Melekler şeytanlara karşı.
Bu rengi ben beğenmedim ha.
Işık meleği Colt, kara meleği Colt, Melek Gene, Melek Lily, Melek Max, Zebani Mol,
Bu renk daha havalıymış gibi duruyor da ben bunu beğenmedim ha. Bence kırmızı siyah daha güzel. Bir şey değil mi? Kırmızı siyah daha güzel. Ben bunu sevmedim. Düşüncelerinizi yoruma yapsanıza. Bu mu daha iyi, bir önceki mi daha iyi? Bence var ya, bir önceki daha iyi. Kırmızı siyah ben daha çok seviyorum şahsen.
İblis Colette,
Azrail alalım bunu. Oh yeah. Artık havalıyım. Azrail yazacak adımın altında. Çok mükemmel.
Şeytan Emz,
Baba Pro XX havalıyım.
Şeytan Otis, Şeytan Willow.
Evet. Dur bakalım şunları da alalım. Abi Cordelius'u açabilir miyiz? Zor değil aslında. Açabiliriz. Dur bakalım. Açılır açılır. Açtık bu arada. Açtık bu arada. Cordelius açıldı. Cordelius net açıldı. Çünkü bunu alacağım ve Cordelius direkt açılacak. Cordelius! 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 Efsanevi geliyor!
Şimdi gelin size bir karlara bakalım.
Aa, gelmedi mi? Aa, açılmadı lan.
Fındık Kıran Gale.
Patates oldum şu an. Hadi. Hadi. Tamam.
O da is o Kenji.
Efsanevi! Efsanevi geldi.
Hey, Happy Kenji.
Cordelius açtım. Geriye, bir dakika, değiştirebiliyorum.
Mamusu Kenji.
Meg de açabilirmişim.
Arkadaşlar bunların hepsi Japonya kelimelerine benziyor.
Cordelius mu alsam, Meg mi Sandy mi? Bunların hepsi aynı değil mi? Şey değil mi bunların hepsi?
Şerif Shirley 79 altına ihtiyacımız var.
Efsanevi mi? Evet galiba bu karşıdaki 3 karakter de efsanevi. Cordelius olsun abi.
Yıldızlara bakalım.
Cordelius olsun ya. Aynen aynen aynen, tamam. Cordelius gel.
Kaptan Crow, Kong Suge, Yapımcı Buzz, Kötü Çocuk Barry,
Evet, Cordelius açtık. Geriye iki efsanevi mi kaldı? Sandy mi Meg mi? Ben tank oyuncu olmayı çok severim. O yüzden Draco'yu, Hank'i, Frank'i o kadar çok severim ki genelde zaten.
Shrek Avcısı Gale, Isırıcı Rico,
O yüzden Meg. Ben tank karakterlere seç.
Siyah Tavşan Penny, Tavşan Grom, Tavşan Penny, Şammanı.
Yes, işte bu baby. Okey. Başka ne yapabilirim? Şunları da al.
Açmam imkansız zaten buradaki kredilerle de. Basayım öyle ya.
Arkadaşlar siyah tavşan ve tavşan Penny çok benziyor.
Tamam, okey. Şimdi sizlerle efsanevi kutusunu açalım. Belki güzel bir şey çıkar. Aa, umarım güzel bir şey çıkar. Basıyorum. Basıyorum. Lan nerede? Nerede? Heh, tamam, en sonunda.
Çok benziyor.
Hazır mısınız? Efsanevi süre kutusunu açıyoruz.
Arkadaşlar gelin Penny'nin bilgilerini okuyayım.
Abi iki tane efsanevi karakter kaldı zaten.
Bir başlayalım şuna.
Biri Sandy, diğeri Meg. Yani aşırı düşük bir olasılık. İmkansız gibi bir şey şu anda bana Sandy ya da Meg çıkması.
Penny eski haritaları incelemekten ve yaşlı denizci bilmecelerinden hoşlanır.
Aşırı imkansız bir şey. Basıyorum lan.
Korsan olmasının sebebi ortalığı birbirine katıp ganimet elde etmek.
Yani sadece şu oyunda almadığım iki efsanevi karakter kaldı. Biri Sandy, diğeri Meg. İkisinden biri çıkarsa ben harbi dünyanın en şanslı YouTuber'ı falan olacağım. Yani basıyorum direkt.
Arkadaşlar bir de yeni karakterlerimize bakalım.
Yani umudum yok.
Çok şaşıracaksınız ya, size bir sürprizim var.
Totem falan yapmayacağım. İmkansız çünkü çıkması. Bastım abi.
Şunlar yeni karakterler ama buna bakmayın.
Yani bir zahmet çıkmasın. Yıldız gücü çıktı Mike'a. Okey. Yani bayağı zor bir ihtimal. İki tane kalmış zaten.
Oyuna anime karakterleri gelmiş.
Nasıl çıksın abi? Okey. Alacağım başka bir şey var mı? Bunları
Bu yeni. Bu yeni. Zaten bunun yeni olduğunu biliyoruz ama bu efsanevi. Bunu zaten biliyoruz. Pop Penny. Coca-Cola. Arkadaşlar yok. Tamam, Penny, yemin ederim çok ciddiyim. Penny'nin karakterlerine baktıktan sonra bir tur yapacağım. Bakın Penny.
sonra alırım ya. Bunlar sıkıcı. Siz sıkılırsınız arkadaşlar. Elmasları falan ben sonra toplarım. Siz sıkılmayın. Bir şey değil mi? Buradaki kostümler güzel arkadaşlar bu arada. Bu ne?
Arkadaşlar Penny'nin karakterlerine baktık.
Franken Drone. Bu bombacı mı?
Şimdi karakterimi değiştireyim.
Bomba atar karakter değil mi bu? Ha, aynen, bu bomba atar karakter değil mi? Hiç benzetemedim lan.
Ya da kalsın arkadaşlar.
O galiba o. Karakterin yüzünü gördüm bu arada.
Başlıyoruz şimdi.
Az önce karakterin yanlışlıkla yüzünü gördüm.
Hazır mısınız?
Dur, Shelly var.
Şimdi
Ben bayağıdır Shelly oynamıyorum. Shelly'nin kostümünü alabilirim aslında. Bayağıdır uzun zaman oldu çünkü Shelly almayalı.
başlıyoruz arkadaşlar.
Al abi ya, ben bu kostümü alacağım. Let's do this.
Sizde de bu varsa bizde de varsa var.
Aynen. Bence bu Shelly kostümü güzel. Benim hoşuma gitti.
Arkadaşlar bir şeyle ilgilenmeyeceğim.
Bu ne? Patapim Jin. Yeşil renk olması biraz soluk yeşil ama ya.
Boya.
Böyle tam açık yeşil olsaydı böyle ya da asker yeşili alabilirdim.
Arkadaşlar öldürdü beni.
Okey. Onun dışında arkadaşlar oyuna şey görevi geldi.
Neyse arkadaşlar biz şimdi
Bu ne? Bu ne? Ben bunu anlamadım. Ben bunun videosunu çekeceğim diye plan yaptım. Hani videoyu açarız diye düşündüm.
bekleyelim böyle yavaş yavaş. Turu zaten kazandık.
Videoyu bir başlattım, bu açılmıyor. Ben yarım saat ekrana bakıyordum vallahi.
Tamam, bu turu kazandık. Şimdi ikinci turdan sonra
Açılmıyor. Baksanıza. Bu ne yani? Açılmıyor. Açılmıyor. Ne?
Açacağım, açtık. Mortis çıkıyor.
Arkadaşlar süper gücümü deneme.
Muhtemelen Azrail Mortis kostümü falan gelecek ya da Zebani Mortis olabilir, Şeytan Mortis olabilir.
Süper gücümü bir tur kazandım, maç bitti.
Öyle bir kostüm gelecek herhalde. Baksanıza. Mortis'in sesiyle Mortis'in yüzü çıkıyor abi.
Kazandık arkadaşlar. Şimdi
Aynen. Mortis'le bir kostüm falan gelecek herhalde. Onunla alakalı bir şey. Bu açıldığı an bunun videosunu çekeceğim, merak etmeyin.
arkadaşlar ben bu mesajın artık gitmesini istiyorum.
Bir de oyun bir şey getirmişti sanki haberlerde bir şey görmüştüm ben. 10 tane.
Yeni yarışma varmış.
Ha evet. Oyun şey veriyor. 10 tane hayalet kutu gibi bir şey veriyordu.
Bu yarışmayı yapacağım.
Arkadaşlar bunun direkt videosunu çekeceğim bu arada. Aynen öyle.
5 tane mi?
Bunun içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. XP'leri aldım. Hiper şarjı da aldım.
Savaş topu 2-2.
Yıldız gücü verecek. Yıldız gücünden sonra da şey var. Pardon, yıldız gücü dedim.
Sanırım böyle arkadaşlar.
Star hediyesi verecek. Star hediyesinden sonra 10 tane ölü kutu mu diyorlar buna?
Şimdi ben Emz'in karakterlerine bakacağım.
Ölü kutu diyorlar herhalde. Ölü kutu gelecek.
O arkadaşlar yeni şeyler geldi Brawl Stars artık.
Ölü kutuyu direkt alıp burada açacağım arkadaşlar. Hatta birden fazla hesapta açmayı düşünüyorum. Vallahi ölü kutulardan ne çıkacak ben çok merak ediyorum.
Şimdi şarjımız yok. Şarjımı şarj ettim.
Hayatımda hiç açmadım. Aslında hiçbiriniz bu ölü kutuları açmadık.
Yapamıyorum.
İçlerinde ne var çok merak ediyorum gerçekten.
Yani.
Ve satın alabilirsem ölü kutuyu da satın almayı deneyeceğim.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırlanın başlayalım mesajından bıktım.
Markette böyle para karşılığında ölü kutu satılırsa sizler için kesinlikle alacağım arkadaşlar.
Şu hazırlanın başlayalım mesajını yok edeceğim.
Kesinlikle. Okey. Şimdilik sizler için denemediğim bir karakteri denemek istiyorum. Ben hayatımda hiç Chester oynamadım. Karakterin hiçbir özelliğini bilmiyorum. Cordelius oynamadım.
Arkadaşlar şimdi videonun
Sadece zehirleyici bir şey biliyorum. Elinde mantar falan var. Karakterin hiçbir özelliğini bilmeden zombi baskını gireceğim.
okul var ama gitmedik.
Aynen. Bu neymiş bir bakalım. Hayatımda hiç oynamadım.
Arkadaşlar size şimdi güzel bir karakter deneteceğim.
Sizlerle birlikte göreceğim. Ne olduğunu çok merak ediyorum. Hiç hayatımda Cordelius oynamadım. Bakalım özelliklerini merak ettim. Oh.
Cordelius bu.
İşte bu.
Cordelius değil.
Hop. Hadi. 3, 2, 1.
Cordelius bu. Ben Kenji'yi denemek istiyorum bir alıştırma maçı yaparak.
Başla. Ne yapıyoruz abi? Ne bu? Ne fırlatıyor? İki tane mantar fırlatıyor karşıya.
Savaş topu var.
Al.
Arkadaşlar Kenji güçlü.
Hop. Bibi geliyor. Al. Hop. 1, 2. Hop. Hop. Öl lan. Ya hayır.
Güçlü biri.
Piper'a öldüm. Piper'a öldüm. Piper'a gününü göstereceğim. O Piper'a gününü gösterelim. Ona ulti atalım arkadaşlar.
Şimdi Kenji olduk arkadaşlar.
Piper.
Kenji efsanevi.
Hop bak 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 hareketlere bak. Ultin neymiş bir gibi. Aa!
Arkadaşlar Kenji güçlü bir karaktermiş.
Mordekaiser lan bu. LoL'den çalmışlar. <laughs> Bildiğin Mordekaiser lan.
Herkes Kenji'nin güçlü olduğunu biliyor.
Ultimin içine çektim. Sadece benimle duello atabiliyor herhalde. Hop.
Ama ben Kenji'yi sevmedim.
Vur şunu. Lan gel buraya. Lan gel buraya. Hayır.
Arkadaşlar öldürdü mü?
Hayır.
Şimdi Cornelius'u göstereceğim gününü.
Kim kazandı? Biz mi kazandık? Tamam biz kazandıysak sıkıntı yok. <laughs> Tamam biz kazanmışız. Abi karakter çok özelliği tanıdık geldi ya.
Cornelius ölmedi.
<laughs> League of Legends'tan ben eskiden LoL oynuyordum da maalesef öyle bir hata yaptım.
Arkadaşlar sonra eğer altın varsa 20 mega kutu açabiliriz.
<laughs> Evet şu anda. Ha okey altın çıktı.
Güzel karaktermiş.
Beraber.
Hayatımda hiç Chester oynamadım.
Şu an top bende.
Chester'la deneyeyim bari. Hello brother. Bunun özellikleri bayağı farklıydı diye hatırlıyorum.
Arkadaşlar öldüm tam tutarken topu.
Chester'ın böyle birden fazla özelliği falan vardı diye hatırlıyorum. Onu da bir denemek istiyorum şu anda arkadaşlar. Evet. Abi şu maymun karaktere de çok uyuz oluyorum ya.
Arkadaşlar Kenji öyleyim.
Ölmüyor karakter resmen. Evet. Bakalım özelliklerimiz neymiş. Şu anda uzak menzilim.
Kenji bu kadar güçlü olduğunu
Vurdum bir tane. Aa, her seferinde saldırılarım değişiyor.
bilmedim ki.
Her seferinde saldırılarım değişiyor.
Arkadaşlar bak buradan gidiyorum.
Anlamadım. Çok bildiğim bir karakter değil. İlk defa şu anda Chester oynuyorum. Ultim ne? Ultim şöyle bir şey.
Arkadaşlar bu sefer madalya alayım çünkü yarışı kaybettik.
Ne işe yarıyor? Mesela şuraya bir atalım. Ne yaptım ben? Oha, patlama yarattım.
Bakın Kenji'nin süper gücü neymiş?
Şu an o kadar mal gibi hissediyorum ki. Hiçbir şey bilmiyorum abi.
Kenji'nin süper gücü buymuş.
Mesela ultim değişti lan. Ultim değişti arkadaşlar. Bu ne? Abi ya şu Piper'la ben o kadar sinir oluyorum ki.
Arkadaşlar Kenji'nin süper gücü.
Ölür müsün Piper?
Top bende.
Hop. Evet, karakter çok güçlü bir karakter.
Top bende arkadaşlar.
Chester bayağı güçlü karaktermiş. Ama hiçbir şey anlamadım.
Arkadaşlar kimse beni görmüyor.
<laughs> Nasıl bir karakter çok fazla çözebildiğimi söyleyemem. Özellikleri çok farklı. Bayağı oturup uzun uzun oynamam lazım Chester'ı. Bir yakından vuruyor, bir uzaktan vuruyor, değişik değişik şeyler yapıyor.
Arkadaşlar attım.
Ultim yine değişti.
Topu.
Ultim bu sefer uzun bir çubuk oldu, uzak menzil oldu. Anlamıyorum ki, çok zorluk çekiyorum şu an.
Arkadaşlar ben yıldız oyuncu olacağım.
Bakayım Colt'u atalım hadi. Colt al.
Arkadaşlar
Ya dodge'ladı. Ya tam ultiyi atacaktım. Başka yöne yürüdü adam ya.
top nerede?
Neyse oyunu kazandık. Abi çok değişik bir karaktermiş bu arada.
Arkadaşlar kendimin Nita olduğunu unuttum ya.
Bir şey diyeyim mi? Bayağı değişik bir karaktermiş.
Nita değilim ama ben Kenji'yim.
Değişik. Hayatımda ilk defa Chester oynadım.
Nita'nın kaç yaşında olduğunu söyleyeyim mi?
Bayağı değişik bir karaktermiş arkadaşlar.
12 yaşında.
Evet. Chester tamam. Bunu da denemiş oldum. Cordelius'u da denemiş oldum.
Arkadaşlar zaman bitmemesi lazım.
Cordelius biraz daha basit mantık ya.
2 olmamız lazım.
Onu öğrenmişim. Bu suikastçı herhalde değil mi? Aynen. Tabii ki de bu suikastçı arkadaşlar. Şimdi açmadığım kaç tane efsanevi kaldı bir ona bakmak istiyorum arkadaşlar.
Biz kazandık tabii.
Bakalım.
Yıldız oyuncu benim olmam lazım.
Evet. Şu anda Meg açılmamış. Sandy açılmamış.
Arkadaşlar bu sadece denemeydi.
Onun dışında geriye kalanların hepsi şeymiş zaten. Gizemliymiş. Anladım. Arkadaşlar gelin rastgele bir karakter açalım mı?
Denememizi de bitirdik.
Tamam durun. <clears throat> Hop o piti piti karamela.
Şimdi arkadaşlar.
Allah dur bastım. Başla.
Şimdi ben şunu merak ettim.
O piti piti karamela sepeti te razi lastik cim lastik.
Sizin için yapacağım. Siz de merak ettiyseniz.
Biz size geldik. Bitlendik.
Savaş topu 2-2.
Oğlum öyle miydi lan? Hamama gittik temizlendik. Dik dik dik. Bu kadar mıydı?
Arkadaşlar burada puanlarımız yazıyor.
Yok. Çorabımı dik.
Topu alamadım ya.
Galiba böyleydi. Umarım tekerlemeyi doğru söylemişimdir. Bu tekerleme mi onu bile bilmiyorum. Evet, Janet'e denk geldik.
Arkadaşlar tekerleme biliyorsanız saniye yorumlara yazın.
Janet mi Janet mi diye okunuyor bilmiyorum. Ne ki bu? Hayatımda bu karakteri ilk defa görüyorum şu an. Özelliğini gerçekten bilmiyorum ama açacağım.
Ama şu topu ben almalıyım.
Yani. <laughs> Bu karakteri de gerçekten bilmiyorum. Ne bu?
Ver bana o topu.
Keskin nişancı.
Ver.
Ben bayağı keskin nişancı fazla oynamıyorum. Janet ya da Janet bir numara olmak için elinden geleni ardına koymuyor.
Her zamandır.
Öte yandan akrobasi yetenekleri başını sürekli belaya sokan kız kardeşi Bonnie'yi kurtarmasına.
Ya ya.
Bonnie'nin kız kardeşi miymiş bu?
Nasıl oynanıyor bir merak ettim arkadaşlar. Şunları bir açalım. Hop aç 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 aç.
Arkadaşlar.
Nerede oynayalım bunu? Ben hiç oynamadım bunu. Tek hesaplaşma haritası nasıl ona göre. O abi burada oynanır bu.
Alma.
Bir bakalım neymiş bu?
Dostlarımı tutayım.
Hayatımda ilk defa Janet oynayacağım. Ya da Janet. Adı nasıl okunuyor bilmiyorum.
Arkadaşlar onu atma.
Benle dalga geçmeyin.
Atma. Atma. Atma.
<laughs> Evet. Hatta bir kez de Cine Gene dedim diye benle herkes dalga geçti. Cine Gene dedim. Ne var? Gene.
Arkadaşlar keşke birebir olsaydı.
Gene. Evet. Aha dur. Bu ne? Aa bu ne?
56 puan.
Aa, hop. Aa ben bu karakterin sesini duymuştum daha önce.
Topu bedava alalım.
Uzun süre bekletince daha uzağa gidiyor. Hemen basınca daha geniş vuruyor.
Ay arkadaşlar atıyordum ya.
Vurma lan. Hop.
Arkadaşlar.
Abi bu beni yer, bu beni yer, bu beni yer. Karakteri bilmiyorum. Karakteri bilmiyorum. Karakteri bilmiyorum. Karakteri bilmiyorum. Ama alışırım. Göz kırpıyor böyle.
Bir Kız Gelecek programıyla koruyucu kızlarının yeni bir yurdu, bursu ve gelecekte işleri olacak.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Alyans, Türkiye'nin yarınları için çalışacak.
Hadi. James nasıl güçlü? Edgar'ın şimdi işini, Middle'ın şimdi işini bitireceğim.
Supradyn Kids 9 vitamin, iyot ve
Ya çakal. Çakal.
Arkadaşlar. Yes.
Buldun tabii oyunu bilmeyen adamı bol tabii. Senin gibi çakal. Ben öğrenirim ama. Karakter hoşuma gitti biraz. Basılı tutmam lazım. Basılı tutarsam daha uzağa vuruyor.
Hop bende.
Hemen basarsam yakına vuruyor. Anladım herhalde ya. Benim bayağı Brawl Stars oynamam lazım. Çoğu karaktere hakim değilim bu arada ya.
At at at.
Hop.
Yes.
Eğlenceli oynamak.
Arkadaşlar sonunda ben attım.
Gel. Uçu. Uçu. Ne oldu? Ne oldu? Otis. Otis. Otistik.
Oo arkadaşlar.
Ne kadar toksik bir oyuncuyum değil mi?
Şimdi Ender savaşçı açacağım ya da açamam.
<laughs>
Arkadaşlar.
Hop şunu da vur. Yeah. Okay. Tamam biz bu maçı winledik bu arada. Ben o kadar güçlendim ki şu an lose olasılığım çok düşük.
Şimdi arkadaşlar 19.
Bak şimdi hop.
kademedeyiz.
Bu oha lan ultim ne?
18. kademe buçuğundayız.
Aa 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 aa.
Arkadaşlar yanlışlıkla
Aa bu ne lan? Lan uçuyorum. Aa uçuyorum uçuyorum. Bir şey diyeceğim. Bu oha. Ultisinin bu olduğunu bilmiyordum. Ultisinin gerçekten bu olduğunu bilmiyordum. Neyse en azından kaçmama yardım etti. En azından kaçmama yardım etti. Bota ölmedim. Bota ölmediğim için şanslıyım arkadaşlar.
arkadaşlar
Neredesin lan?
puan 100.
Aa nereye gitti bu?
Hadi ya.
Gel buraya gel. Adam da ya bot bu ya. Tamam bota da ölmeyiz arkadaşlar.
Şimdi onun gücünü göstereceğim. Hadi Meeple öl, öl, öl.
<laughs> Ama ultisi çok güzel. Baya bombalıyor lan. Güm güm güm. Ve bombalarken kimse size saldıramıyor.
Meeple'ın beni görmez.
Ben bunu geliştireceğim. Ben bunu sevdim. Ben harbi bunu geliştireceğim. Çok hoşuma gitti lan.
Ay arkadaşlar atıyordum ya.
Özellikleri nelermiş bakalım. Altınım var zaten. Param da var. Sıkıntı yok. Bas. Okey. Aksesuarı ne bunun? Janet ya da Janet. Janet diyeceğim ya. Janet yok olana kadar etrafındaki tüm düşmanlara saniye başına 170 hasar veren bir hoparlör bırakır.
Ha.
Niye?
Hadi atma, atma.
Hoparlör ne alaka? Allah Allah. Bu ne?
Hayır.
Janet'in bir sonraki yüksek noktası kendisini ileri iter.
Sen de bir şey yapmıyorsun ki.
Ha bu müzikçi mi? Ben bunun müzikçi olduğunu bile bilmiyordum.
Ha, bu şekilde duvarların arkasına geçebilir. Saldırısı ne kadar odaklanırsa o kadar geriye gider.
Arkadaşlar hiç kupamızı alalım çünkü.
Geriye doğru zıplıyor. Kaçmaya. Ha, bu kaçma eşyası.
Arkadaşlar son bir tur yapalım, sonra
Bir yerden kaçmaya yarıyor. Bu da tam tersi hasar veriyor anladığım kadarıyla. Ha.
hesaplaşmaya girelim. Ama tek hesaplaşma olsun arkadaşlar.
Okey. Hoparlör olsun ya, ben R yok bizde kardeş. Bizde R yok kardeş. Okey. Neye verelim?
Arkadaşlar ne puanımızı sanıyor?
Kalkan iyidir abi. Kalkan alalım. Yıldız gücü neymiş?
Yani sprey puanımız.
Kupa. Ha, level attırmam lazım benim.
Vurduğumuz kişiler puanımızı sanıyor.
Okey al. Al level. Altın da hemen bitti. Durun.
Sayıyor yani. Sayıyor dedim
Şeydeki altınları alayım arkadaşlar. Şuradaki altınları alayım. Burada bayağı altın birikmiştir çünkü.
Yenin gücünü göstereceğim.
Aynen. Ben bunları alayım. Videoya devam edelim. Siz sıkılmayın arkadaşlar. Aa, hemen toplayacağım bunları, tamam mı? Evet, bunu aldım.
Bir vuracağım.
Bunu da aldım. Başka altın var mı? Oo, daha bir sürü altın var. Tamam arkadaşlar ya.
Böyle
Bu videoda bayağı altın kastım Battle Pass sayesinde.
Nokta.
Ben buna Battle Pass diyesim geliyor.
El Primo sen beni görmemeleri lazım.
PUBG'den alıştım herhalde ya. Neyse. Brawl Pass'teki işte ya. Brawl Pass'teki bütün altınları aldım arkadaşlar. Daha varmış. Oo. Aa, kostüm. <laughs> Ben bunu görmedim lan.
Arkadaşlar ölmemem lazım. Ölmemem, ölmemem. El Primo çok güçlüymüş.
Bu nasıl? Anti kahraman iskelet yok. Rengine bakacağım. Döner misin?
304 tane.
Bu da güzel. Daha açık renk. Böyle daha ihtişamlı duruyor ama ben kırmızı siyahçıyım abi. <laughs> Kırmızı siyah her zaman tercihim olur diyelim. Okey, bayağı altın biriktirdim arkadaşlar.
Arkadaşlar ya.
Gel seni upgrade'leyelim canım benim. Aa, fullendi mi?
Kırmızı bir daha atarsa.
O, ha, gücüm kalmadı. Tamam, onu da alırız.
İyi arkadaşlar.
Okey, bu ne? Janet ya da Janet <laughs> sırt roketini kullanarak uçtuğunda etraftaki geniş bir alana çalılara saklanan herkesi görünür olur.
Atamam. El Primo atama, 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 atama.
Aa, çalılara saklananları gösteriyor. Bu ne? Saldırısı %30 daha hızlı odaklanır.
Arkadaşlar ya.
Ya bu kısa vadede daha etkili bu abi.
Neyse arkadaşlar, son turumuz bu.
Bence bu. Şu çalıları görmesem de olur. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben bunu sevdim.
Şimdi
Ben bununla bir aşamalı gireyim mi? Dereceli. Hayatımda hiç bu karakterle aşamalı girmedim.
kulübüme gidiyorum.
Dur bir. Şansımı deneyeceğim.
Kulübüm.
Ödül avı geldi. Burada oynanır mı ki bu? Oynanır ya. Niye oynanmasın abi? Dur Janet.
Başladı.
Janet nerede? Alabilir miyim? Nerede? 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 Aha burada. Burada burada burada. Evet. İlk defa <laughs> <laughs> oğlum adam Janet aldım diye oyunu bozdu.
Arkadaşlar şu sohbetlerin bitmesini istiyorum.
Ayıp bu arada.
Şimdi biz artık
Ayıp bu arada kardeş. Evet, elmas kapmaca denk geldi. Burada Janet oynanır mı?
tek hesaplaşma oynayacağız.
Boş ver ya. Kazansam da loslasam da umurumda değil. Bu karakteri gerçekten denemek istiyorum.
Şimdi size son bir turumuzla
Ama takımda tank yok. Bence bu takıma tank lazım. Acil tank lazım. Ama yine de Janet oynayacağım.
videoyu bitireceğim.
Yani denemek istiyorum. O yüzden yapacak bir şey yok. Zaten rankım öyle altın, elmas veya da üstü değil.
Ve herkese görüşürüz diyeceğim.
Ben bu sezon çok oynamadım.
Ve yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar başlamada Ludo oynuyorsanız, Uno oynuyorsanız like atıp abone olun.
Ben bu sezon depresyondaydım. Öyle çok ne video çektim fazla ne de aşırı şey yaptım. <laughs> Oyun oynadım. Fazla pek bir şey yapmadım arkadaşlar.
En sevdiğim Brawl Stars'ı yorumlara yazmayı unutmayın.
O yüzden aynen bir şey olmaz. Kaybetsem de bir şey olmaz. Şöyle bir de şöyle şuraya bir yollayalım.
Karakterini yani.
Şuraya yollayalım. Evet, çalı boşmuş arkadaşlar. Boşuna ateş ettik.
En sevdiğim Brawl Stars karakterini yorumlara yazmayı
Hop şöyle Al. Gel buraya. Hop.
<coughs> Yenildim arkadaşlar.
Oy! Aldık. Emza aldık. Emza aldık. Emza aldık. Hop. Oh Bibi. Bibi. Bibi yapma Bibi. Bibi bize yapma böyle şeyler Bibi. Aksesuar deneyelim, neymiş bu?
2 kupa mertisi.
Aa yok, beni yok ettiler. Beni yok ettiler. Evet, bu biraz zorlayıcı bir maç olacak. Hop. Aa, aa, aa.
533.
Lan hayırdır lan? Hayırdır lan? Ha ne var? Bom. Bum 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 bum. Allahu Ekber. <laughs> Oğlum baya güzel karaktermiş.
18 kupamız arkadaşlar, 17 kupamız kalmış.
Baya Bibi'yi bombaladım. Çok güzelmiş bu arada. Ama bu rakip bizi alır gibi. Bu rakip bizi alır arkadaşlar. Çünkü baya güçlüler.
17 kupadan sonra bakalım kaç tane olacak.
Ve ben karakteri ilk defa öğreniyorum. O yüzden bunu kaybetme olasılığım çok yüksek. Ama bir ihtimal belki son anda kazanabilirim. Neden olmasın?
Bakalım.
Bibi tutun, Bibi'yi tutun. Bibi kaçıyor. Bibi gel lan buraya. Bibi gel buraya. Bum.
Bayağı yüksekmiş.
Bum. Bum. Gel gel. Gel gel. Bum. Bum.
Arkadaşlar hepsine yetişemeyiz.
Merhaba. Hop bir ultim daha geldi. Bum.
1000 kupa olduğunda hacker olacağım.
Bum. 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 Aha. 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 Bombaladım.
Arkadaşlar şimdi herkese görüşürüz diyorum.
Bombaladım. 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 Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz lan.
Karakteri seçeyim.
Kaç. Aa! Yeah. Yeah. Nasıl aldım?
Ay dükkana basıyorum ya.
Nasıl aldım? Nasıl aldım ama?
Savaşçı 12.
Ben biliyorum bu işi ya. Saklan. Abi bir elmas alın da kazanalım hadi.
Arkadaşlar Poco'yla size görüşürüz diyorum.
Hadi yormayın. Yormayın şu YouTuber kardeşimizi.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hazır. Abi hayır ya.
Ve sizi öpüyorum.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Çok seviyorum herkesi.
Takımım kötü. Benimle alakası yok. Ben iyi oynadığımı düşünüyorum.
En sevdiğiniz Brawl Stars'ı yaz, karakterlerini yazmayı unutmayın.
Ben şahsımca iyi oynadığımı düşünüyorum. Aha. Hadi oğlum. Lan bitsin şu oyun artık. Ne olur bitsin abi lan.
Yorumlarınızı okuyayım.
Ne olur lan. Oğlum ne olur lan.
Diğer videomuzda sizinle bir oyun oynayacağız.
Winleyelim hadi. Hadi winleyelim.
Brawl Stars oynarken.
Bibi git. Bibi git. Bibi.
Hepinize görüşürüz.
Bombalarım ki.
Sizi seviyorum.
Bombalarım ki. Al al.
Bay bay.
Bum.